Yani vallahi biraz vakit alacak gibi ama böyle bir iki aya yepyeni konseptle açmış olurum ben barı.
Babam sır gibi saklıyor yapacaklarını.
Sürpriz olsun kızım. Bu halde görmenizi istemiyorum. Biliyorsun biraz mükemmeliyetçiyimdir.
Bilmez miyim? Babam için ya endir bir şey ya da hiç. Ortası yok.
<laughs> Yani öyle olmalı. Yani her şeyin en kalitelisi, en iyisi olmalı. Bize de bu yakışır. Değil mi güzel kızım?
Ben artık kalksam.
Dur şu tepsiyi içeri götüreyim de beraber kalkarız.
Efendim?
İş tamam Alihan Bey.
Bitti diyorsun. Kimse var mıydı başka?
Yoktu, iyice benzettik.
Tamam koçum. Yarın bakiye için uğrarsın.
Baba, bir taksi çağırabilir misin bize?
Ben varken oldu mu şimdi? Hadi ben bırakırım sizi. Buyurun.
İyi geceler.
İyi geceler delikanlı.
Yarın görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Nasıl buldun Mustafa'yı? Beğendin mi?
Yani önemli olan senin beğenmen, senin mutlu olman.
Ya tamam da sen nasıl buldun?
Valla düzgün bir çocuğa benziyor.
Öyle baba. Çok olgun.
Çok olgun. Ama sen cıvıl cıvıl bir kızsın. Emin misin sıkılmayacağına?
Ya bazen fazla ağır olabiliyor, evet. Ama şaşırtıyor da bazen. O beni biraz durulttu, ben onu biraz canlandırdım.
Kızım, senin hiçbir şeyini değiştirmeye ihtiyacın yok. Genç dediğin genç gibi olacak ya. Bak Fatih'e, o da olgun bir çocuk ama kıpır kıpır, enerjik.
Niye kıyaslıyorsun ki onunla?
Kıyaslamıyorum canım kızım. Neyse biz sonra güzel güzel konuşuruz seninle baba kız, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.